İyi akşamlar. Şırdancı Muzo damak çatlatmaya devam ediyor. Bugün on dokuz Mayıs'ın prensesleri gelmiş yanıma, gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Sen de hoş geldin prenses.
Hoş bulduk.
Ne yemeğe geldiniz bugün buraya?
Şuradan.
Şırdan yemeğe mi geldiniz?
Evet.
Tamam. Şırdan nasıl yeniliyor bir görelim bakalım. İlk önce bak burada bizim bir kimyonlarımız var. İlk önce kimyonumuzu güzelce ne bir aç. Oraya da geleceğim, bekle. İlk önce kimyonumuzu güzelce şöyle bir açıyoruz. Acı atıyor musunuz peki? Galiba acı sevmiyorsunuz yoksa?
Çok seviyorum.
Tamam. Bu tarafa attık, bir de bu tarafa atalım. Tamam. Tamam. Limon seviyorsunuz mu? Aman. Aman yüzüne mi geldi? Aman. Bir şey oldu mu? Al bakayım şöyle. Evet, şimdi göster bakayım bize. Şuradan nasıl yeniliyor bir görelim bakalım. Meşhur lafımızı da söyle. Nasıl giderse ağzına öyle gider boğazına. Nasıl, güzel mi? İpimizi şuradan şöyle çekelim. Sıra sende prenses, seni görelim bakalım. Oo. Var mı eksik başka bir şeyiniz?
Sağ ol.
Afiyet bal şeker olsun. Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz. İyi akşamlar.